Arkadaşlar Poyraz şimdi hemen maça başlayalım. Hadi hadi Yusuf.
Karşımdaki Yusuf, Galatasaray ve Fenerbahçe olacaklar.
Hop hadi gel gel hadi gel. Hadi.
Tabletin şarjı bitecek, hemen başladılar. Galatasaray'da top. Fenerbahçe geçti.
Gol! Ben Galatasaray'ım arkadaşlar.
Ben ben hakemim.
Hop.
Yusuf.
Gol!
Gol attı. Yusuf Fenerbahçe gol attı.
Gol!
Galatasaray da gol attı bir tane.
Ben Galatasaraylıyım, bu Fenerbahçe. Hop. Yusuf gol!
Oo, gol attı Galatasaray Fenerbahçe.
Yusuf geleceksin, gel gel. Hop. Gelecek.
Galatasaray attı gol.
Hop gel gel Yusuf geleceksin. Hop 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 hop. Ya tutmak yok ama.
Gol attı Fenerbahçe. Attı sayıyorum.
Hop. Gol.
Gol attı Galatasaray. İki tane gol attı.
Push.
Dörtte dört. Beş ay üçe üçe iki. Beş olan kazanıyor.
Hayır bin.
Bin ne ya Allah Allah.
Oh.
Aa, Galatasaray attı.
Gol.
Dört oldu Galatasaray.
Aa, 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 sakatlandım.
Üç, dört.
Aa, gol. Ben kazandım.
Hayır, daha bir tane daha atman lazım. Sen dört dörde.
Gel gel. Hoppa. Gol.
Gol. Ay, Galatasaray kazandı sayıyorum.
Ben, ben zaten kazandım.
Tamam, gel bakalım. Gel bakalım sen gel. Sen e, Galatasaray'dan kazanmadın mı? Yusuf orada bir şans daha gel verelim mi ya? Bir tane iki gol daha at, atabilirim.
Ha, hayır hayır. Ayşe. Ama e, video bitene kadar Disney.
Tamam.
Hadi Yusuf. Bu oyun başladı deyince. Oyun başladı. Hop. Oha yüzüne geldi. Ben göbeğimi.
Yusuf Murat arkadaşımıza biraz daha şans verdik. İki gol atınca kazanabilir.
Hayır hayır. Hayır, hayır Yusuf bitene kadar.
Bir. YouTube ben ben deyim ama ben kapatmam lazım.
Biz YouTube'uyuz. Atıyor.
Aa, attı attı. Dörde üç.
Gol.
Dörde üç. Galatasaray üç. Fenerbahçe üç. Dört. Siz de hangi hangi takımı tutuyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Yusuf gel gel.
Annemin kanalına yazın.
Hoppa.
Aa, attı. Gar Fenerbahçe kazandı bu oyunu da.
Ben bu şimdi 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 geç.
Dur dur dur. İlk önce ne yapmak istiyorsun? Beğendin mi oyunu?
Evet.
Çok güzel mi?
Evet, birinci videoda ben Galatasaray olacağım. Hepsi olmadı. Üçüncü videoda ben olacağım.
Tamam. Sen ne demek istiyorsun? Çok sinirlendin değil mi?
Evet sinirlendim. Allah Allah.
Tamam.
Söyle.
Tamam, diğer videoda görüşürüz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Bay bay.